Fiber yapsak?
Çok kötü fikir. Fiberle plastik pervane arasında ağırlık farkı yok gibi bir şey Müge.
Kapakları çıkarsak?
E, daha neler Tonguç. Drone öyle hiç uçamaz.
Yiğit Efe, haklıymışsın. Gecikmenin neden olduğunu anladım. Elektronik devrede ufak bir kapasitör arızası varmış.
Sen, sen bir kahramansın Bilgin. Bu şekilde komut sorununu çözebileceğiz. Hadi tekrar deneyelim. Ne oluyor Bilgin?
Kırlangıçın motoru çok güçlü. Zeynep'in drone'unun kontrol kartı aşırı ısındı. Bütün akım kartı yanacak.
Şimdi ne yapacağız?
Ee, kırlangıcın hatalı kontrol kartını deneyelim. Ek montaj işi kimdeydi?
Şahin bir abisinden üç D kontrol kartı baskısı alacaktı.
Arkadaşlar selam. Ben bu üç D yazıcıları çıkarttım da pek de bir şeye benzemedi. Al bir bak.
<laughs> Bu ne ya? Annemin hamur işine benzemiş bu.
Üçte yazıcı en iyi Selim Hoca kullanırdı. Ya Selim Hoca olmadığı için ek montaj yuvasını yapamayız Yiğit Efe.
Drone'u bu halinden de iyi haline getiremiyorsak yarışmaya katılmanın bir anlamı kalmaz ki. Aslanlar bizi ezer. Tonguç haklı. Bu şartlarda kazanmamız mümkün değil.
Elimizdeki bütün imkanlar bunlar.
Sen de kabullenmelisin artık Yiğit Efe. Onların teknolojisine karşı koyamayız.
Nasıl yani? Kırlangıçlar pes mi edecek?
Pes etmiyor. Gerçekleri görüyor.
Buraya kadarmış arkadaşlar.
Yiğit Efe, gerçekten olmuyor mu? Bak, istersen biz kalalım, yardım edelim. Ne dersin?
Siz mi yardım edeceksiniz? Sen bütün gün dart atıyorsun. Müge sen de bütün gün sosyal medyaya bakıyorsun. Siz, sizin hiçbir şey öğrendiğiniz yok.
Yürü Şahin. Gidelim.
Şahin, Müge, durun. Öyle demek istememiştim. Özür dilerim. Bir çuval inciri de berbat ettim.
Hah, gelin. Bak oradalar. Ben konuşacağım. Siz hiçbir şey demeyin, tamam? Oo, kimleri görüyorum ya burada? Üzgün ikili. Biliyorsunuz değil mi bunların şarkıları da var. Bir mahzun mor menekşe ağlıyor mu ne?
Aspar Bey.
Hı.
Bize bulaşmayın.
Evet, şu anda hiç havamızda değiliz.
Hı.
Ne oldu? O kırlangıç takımı yine kötü mü davrandı size?
Ne alakası var ya? Konu başka.
Tamam. Sıkmayın canım canınızı. Olur böyle şeyler. Sen ver elini. Al bakayım şunu, bizim hediyemiz olsun. Al.
İstemez. Var benim kendi saatim.
Ama bu saat başka bir saat yavrucuğum. Bak.
Ne, ne, ne oluyor?
Merhaba Şahin ve Müge.
E, bu kim? Bizim ismimizi nereden biliyor?
O hologram dede. Merak etmeyin. Çok iyi birisidir.
Ne, neden yüzü görünmüyor?
Utangaç biraz.
Hmm.
Şahin, biz iyi taraftayız. Sizin kırlangıçların arasında geleceğiniz yok. Onlar sizi mecburen aralarına kabul ettiler. Sizi istemiyorlar aslında.
Hayır, onlar bizim dostumuz.
Madem dostunuz niye sizi geride bırakıp duruyorlar?
Basket maçında da hemen sizi bize itelediler.
Böyle dost mu olur?
Aslanlar haklı. Kırlangıçlar bencil. Hepsi iyi okullara gönderebilecek ailelere sahipler. İyi eğitimler alacak, iyi paralar kazanacaklar. Ama siz onlarla takılırsanız hep geride kalacaksınız.
Bakın, patron sizin içinizdeki cevheri gördü. Bize katılın. Eğer bize katılırsanız sizi en son teknoloji ve imkanlarla donatırız. Bakın aslanlara, onlar da sizin gibiydiler. Kenar mahalle çocuklarıydılar. Ama şimdi öyleler mi? Demir gibiler, demir. E ne diyorsunuz? Şahin gel gel. Eski günlerdeki gibi
Arkadaşlarım ellerinden geleni yaptılar Kıtmir. Hepsi çok uğraştı. Ama belki de haklılardır. Yenilgiyi kabul etmenin zamanı. Buraya kadarmış.
Siz ezberi bozanlardan olun. Çırağın eli ağır, ustanın kulağı sağır. Sen istediğin kadar bağır. Çocuklar, bir yıldıza aşık olursanız ona gidecek yolu bulursunuz.
Onlardan daha fazlasını isteyemem. Ama kendimden isteyebilirim. Bir defa başardım. Tekrar başarabilirim. Anne ve babama bir söz verdim.
Yemek zamanı. <laughs> Sen de acıktın mı Kıtmir? Oğlum, nerede arkadaşların?
Hepsi gitti anneanne.
Aa, seni niye yalnız bıraktılar?
Selim Hoca olmadan drone'u yapamayacaklarını düşünüyorlar.
Demek öyle. Yürü Sevgi, gidiyoruz.
Aa, nereye anne?
Gel gel.
Anne bak, bütün ekip dağılmış. Ya inadın yüzünden Yiğit Efe'yi kaybedeceğiz, farkında mısın? Bu daha ne kadar böyle devam edecek?
Kaybetmeyiz kızım, merak etme.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Gel gel.
Anne. Bak adama yine kötü bir şey söyleme, tamam mı?
Sen bir bekle bakayım şurada.
Ayşe Hanım, nasıl yardımcı olabilirim size?
Ben buraya alışveriş yapmaya gelmedim Selim. Yiğit Efe'ye yardım etmene rica etmeye geldim.
İyi de beni siz uzaklaştırdınız.
Evet doğru, ben uzaklaştırdım. Uzak duracaksın zaten de. Bir kereliğine Yiğit Efe'ye yardım etmen gerekiyor. Başladığın işi bitir mühendis. Çocuklara sen umut verdin, çıkış yolunu da sen göstereceksin. Sevgiden de uzak duracaksın.